Ordu Valisi Tuncay Sonel ve Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Zafer Haftası'nın 99. yılı anma etkinlikleri kapsamında düzenlenen törene katıldı. Gazileri, güvenlik güçlerini ve katılımcıları selamlayarak bayramlarını kutladılar.
Özellikle gençlerimize, çocuklarımıza bu ülkenin nasıl kurtulduğunu, nasıl bu hale geldiğini, nasıl yokluklar içerisinde kadınıyla erkeğiyle, doğusuyla batısıyla, kuzeylisiyle güneylisiyle ülkenin dört bir yanında nice canların bu topraklara feda edilerek renklerini şehitlerimizin kanlarından alan beyaz ay yıldızlı al bayrağımızın ne zorluklarla kazanıldığını bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
99. Kutlama yılında 30 Ağustos biliyorsunuz Cumhuriyetimizin, devletimizin, varlığımızın en önemli mührü. Büyük taarruzla birlikte gerçekleşen muhteşem bir zafer.